Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yunus Emre, Mehmet Emir ve kardeşim Osman'la beraber Brawl Stars vs atacağız. Evet arkadaşlar, hazırım diyelim.
Asayım ben.
Evet. Bakalım yeneceğiz mi?
Like atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın.
Evet, like atmayı unutmayın. Evet bakalım, abone de olun.
Evet.
Yunus Emre'nin dediği gibi. Evet arkadaşlar, kardeşim Mehmet Emir'le olacak. Evet, ben ise Yunus Emre ile. Şöyle bir yapalım. Gidelim hemen. Oo. Ama yendik. Bu arada Yunus Emre iyi oynuyorsun ha. Yunus Emre 2'de 2 yaptı, ikisini de aldı. Ama ben de almak istiyorum.
Tut abi, ben önden gideyim. Sen önden.
Tamam, sen oradan git. Oo, Grif çok iyi ya.
Bekle Tut abi. Emir ben dedim.
Emir bende, Emir bende. Bak sen bir sürü kişi aldın. Emir, orada birisi var ama. Emir'i ben aldım.
Bir şey de ondan gelsin Tut abi.
Tebrik ediyorum. Tamam.
Ben tebrik ederim.
Tebrik ediyorum. Çok iyi oynadınız. Evet bakalım. Şimdi Yunus Emre'nin yerini değiştiriyorum arkadaşlar. Mehmet Emir'i benden olsun. Evet, herkes karakterini değiştirsin. Sen şöyle geç Mehmet Emir.
Lütfen.
Sen şöyle... Ha, Osman. Dur. Dur, dur, dur. Sen şöyle geç Mehmet Emir, sen de yanıma gel.
Ben kimle oynayayım?
Oraya geçsen. Evet arkadaşlar, karakterlerimizi değiştirelim. Değiştirelim, hadi sen de karakterini değiştir.
Ben değiştirdim kardeş. Bana ne yok?
Hadi bakalım arkadaşlar, hazırız. Hadi siz de karakteriniz, aynı karakteri seçme yok.
Tamam.
Sen de karakterini değiştir kardeşim.
Daha şimdi değiştir. Asayım ben.
Ha, daha şimdi mi değiştirdin?
Aha. Asayım ben.
Tamam, hazırım deyin, hazır Osman. Ya şöyle yapmayın, hazırım deyin ya.
Asayım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Hani karakteri zaten like.
Evet arkadaşlar, yenelim. Yunus Emre karakteri değiştir dedik ama sen değiştirmemişsin.
Neyse.
Ama ben alacağım o karakteri.
<laughs> Frenk var.
Mehmet Emir benimle gel, benimle gel aga, benimle gel. Hayır, ateş etme. Oo, bekle, bekle, bekle. Alırız onu, alırız onu. Oo, çok sıkıntılı. Hemen Mehmet Emir gitme.
Arkadaşlar.
Ben aldım onu. Evet arkadaşlar, Yunus Emre de çok iyi oynuyor. Ben
Arkadaşlar öldüm. İnanamıyorsunuz. Duygularım gitti ya la.
duyguları gitmiş. Patlatıyor, patladı. Evet gel bakayım, gel gel gel.
Bunun kaldığı için tam oynayamadım.
Ama çok iyi oynuyorsun Yunus Emre. Neden böyle oynuyorsun?
Ben
Birlikte gidelim Mehmet Emir, gel. Gel Mehmet Emir. Koş koş koş.
<laughs>
Mehmet Emir hayır, Mehmet Emir hayır. Oo, Osman öldür, Yunus Emre'yi öldürdüysek kazandık demek ki.
Şimdi ben kazanırız, sevdik.
Ama 1-1.
Bir bak sen.
Evet arkadaş, gel Mehmet Emir gel.
Gel Osman benimle.
Hızlı gel. Oğlum herkes ikisi de aynı yandan gidiyor.
Aha Yunus Emre.
Yunus Emre gitti arkadaşlar derken o beni öldürdü.
Aynen aynen.
Ya abi ya, bu ne ya?
Ya
Osman bile öldürdü. Hile.
2-0 yani 2-1.
1-1.
<laughs>
Yani öyle bir şey yok. Herkes karakteri değiştirsin. Mehmet Emir iyi oyna. Şimdi alan da değiştireceğiz arkadaşlar. İlk önce alanı değiştirelim.
Tamam ben
İlk önce savaş topu oynayalım.
Bitti abi. Hepimiz olarak mı?
Hayır, şu an değil. Karakterini değiştirelim. Ben de değiştireyim. Ben de şunu seçeyim.
Kostümünü mü aldın?
Evet, herkes hazırım desin. Bak karakterini değiştir. Değiştir karakter.
Değiştirdim.
Hazırım de.
Nasıl bak?
Evet bakalım arkadaşlar. Evet bakalım.
Ama kim yenecek kim kazanacak yani.
Oo, botları silmedik arkadaşlar. Özür dileriz.
Dört abi onu aldın sen biliyordum ben de.
Ya Mortis var ama bizde. Oo. Gel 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 gel.
Ta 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 ta.
Ben bu arada bir sürü kişi öldürdüm. Mehmet Emir saldır. Öldür öldür öldür.
Ateşim bitti.
Olsun olsun olsun, ben öldürdüm onu.
Pika. Elayı yap.
Tam şut çekecekti. Şut çekti ama ben tuttum arkadaşlar.
Aa. Abi ben ateş aldırmayayım valla.
Saldır saldır. Niyeymiş? Abi nasıl öldürdün Osman? Görmedim Osman'ı bile arkadaşlar ve Mortis de öldü.
Osman bana.
Oradan geliyor, oradan vallahi geliyorlar.
Allah'ını. Haydi lan.
Hayır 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 arkadaşlar. Ya yedik golü ya. Bir de bot attı ya.
Aferin lan sana.
Arkadaşlar ya. Bu çok kötüydü.
Silahım bitti.
Osman bana at arkandayım.
Mehmet Emir.
Öldüm.
Ya Mehmet Emir ya. Yedik golü bu arada.
Yemedik.
Yedik yedik. Saldır Mehmet Emir, adamın özel gücü var.
Ya Osman ya.
Tamam ya lan. Bilmiyorum.
Topu bana at, topu bana at, topu bana at. Tamam.
Ağzını çekti.
Saldır adama, saldır adama, saldır adama, saldır, saldır. Helal helal. Git Mortis, vur Mortis, vur Mortis. Atamadık golü bu arada da.
Yok. Gel ağzını.
Ayıp abi ya.
Osman öldürdü. Tamam tamam tamam. Ya saldırsana ya. Nasıl öldürüyor beni? Ya yenildik bu arada abi ya. 40 saniye kaldı.
Ayı gel buraya ayı. Ayım. Ayım gel. Ayım gel.
Yunus Emre ben de, Yunus Emre ben de. Yunus Emre'yi alamadım bu arada. Aga biz öldük bu arada.
Ayım ben lan.
Hemen hemen git topun başına, topun başına git hemen topun başına git.
Git lan.
Yunus Emre saklanıyor bu arada.
Öldürdünüz he? Dayım geldi. Ayım gel.
Yunus Emre abi çok iyi oynuyor.
Ayım gel.
Yunus Emre nasıl böyle oynayabiliyorsun? Topu uzaklaştır ya. Topu uzaklaştır ya.
Gel.
İkisini de bot attı ya. Yunus Emre yine birinci. Bunu botları kapatalım. Herkes karakterini değiştirsin. Evet arkadaşlar ya.
You are so
Hazırım deyin. Osman hazırım de git.
Evet minik.
Osman hazırım de.
Asıl yer. Asıl ben.
Tamam mı Osman'cığım?
Tamam. Et. Et.
Edgar'ı seçti arkadaşlar ama bizim öyle şeyimiz yok. Mehmet Emre aferin. İyi karakter.
Osman ne yapayım?
Et.
I'm so overpowered.
Edgar. Et.
Saldır saldır saldır.
About to try some zombies by me.
Durdum.
Oo, öldür onu. Tamam geç geç. Yardıma gel adamı öldür. Yardıma gel adamı öldür. Ya.
Şaka şaka budur. Şakası budur.
Mehmet Emir ya, yardıma gel. Mehmet Emir öldür onu, öldür onu ya. Osman ya. Osman ne çıktın ya?
Brawl Stars.
They say she's too wrapped up in herself. I can finally breathe again.
Golü yedik ya. Abi ya.
Yeah.
Osman orada nasıl?
Arkadaşlar 1-0 öndeler.
I'm only here for the trophies.
Osman orada çok iyi yaptı. Tamam öldür onu, kazanıyoruz. Atacağız golü. Gelsin gelsin. Attık golü arkadaşlar.
Arkadaşlar 1-1.
1-1. Hadi arkadaşlar yeneceğiz bu eli.
They say she's too wrapped up in herself.
Ay biz yeneceğiz.
Hashtag tears.
Olamaz ya.
Yok tabi. Korkma, ben yanına geldim. Dur.
Hızlı açtık arkadaşlar bu arada.
Ben de şu an dışarı çıkabilirim. Ben dışarı çıkıyorum bay bay.
Hayır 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 ya, gitmesene adamın. Adam geldi ya ya.
I'm only here for the trophies.
Mehmet Emir adam geldi oğlum.
Bak dışarı çıkmadım ki.
Gotta get rid of that smell.
Ya Mehmet Emir ya. Of ya.
Kanka dışarı çıkmadım. Ben öldürüyordum Yunus Emre'yi.
Hı, aynen.
Yeah.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere. Bay bay.